Bak eğer erkeksen çıkarsın 1v1 lan, gel lan hadi lan. Polis merkezinin orada he.
Ulan bana bak, arkana adını almışsın, artistlik yapıyorsun. Yapacaksan burada yapsana, ne oldu? Kalkanını evde unutmuşsun.
Ulan bizim kalkana ihtiyacımız mı var lan, çık lan oradan. Özel arazi diye bir şey yapamıyorum ama var ya bir yolunu bulacağım. Kanunda bir açıklık bulacağım, göstereceğim sana.
Hadi lan oradan, artiste bak. Oğlum var ya seni var ya bir yamulturum. Kimse düzeltemez ha. Vallahi sinirlendirme beni, hadi kaybol. Tipe bak, ne kadar çirkinsiniz lan siz.
Ulan bana bak lan oğlum, bunun dediklerini var ya göreceksin lan. Bak bakma yarışması lan, gel lan hadi lan.
Tamam lan, bakışma yarışması, kaybeden gider lan bu köyden.
Tamam ulan anlaştık Fikret, bak şimdi ben bunu nasıl yeneceğim lan. 3, 2, 1 başla.
Şunlara bak ya, sabahtır kavga ediyorlar. Balon kafa daha demin var ya vurdu he. Bakışma yarışması yapıyorlardı hani. Birader hop ne oluyor ya? Şş, sakin olsanız 2 dakika.
Sen karışma lan. Şş, bakışma yarışması yapıyorlar, çık lan oradan. Evet birader bakışma yarışması yapıyoruz. Var ya bu adamlar gözlerimle yerim lan ben.
Ulan sen ilk önce yemek ye lan, 10 kilo olmuşsun, adam olamamışsın lan.
Balon kafa bunlar harbiden tam kaşınıyor. Hemen açalım. Hadi kavga edin.
Gel lan buraya, al lan sana. Al lan, al al.
2v1 ha, göreceksiniz lan. Kılıç kalkan, kılıç kalkan, aa, ölüyorum.
Vur lan vur. Hüsamettin kafasına vur lan, arkasından saldır. Aa, bana vurdun sana. Ulan senin yüzünden arkadaşımı öldürdün lan. Arkadaş katil. Aa, öldürüyor.
Allah bana saldırıyor, bana saldırıyor. Şuna bak ya. Nasıl güvenlik görevlisi bunlar arkadaşlar? Ne ya, Süleyman'ın adamları değil mi? Bunlardan o. Arkadaşlar gerçekten ya. Kendi takım arkadaşını bayılttı. Vallahi var ya, köyü korumalarını falan bekliyoruz bir de ya. Süleyman'ın adamları gibi. La Süleyman'ın adamları biziz. Bize niye noob dedin? Sensin ben değilim diyor. Süleyman'a bak, Süleymanların adamları dedin. Yani ları ikini kullandın la. Ları demek çoğul demek. Tamam, başka adamları da var. Sen adam değil misin? Süleyman'ın adamı değilim. He tamam anladım. Lan bana bak, sen yine mi geldin lan?
Birader bak şimdi abim çağırdı beni. Gidiyorum. Maruzatımız varsa söyleyeceğiz. Paramızı verin. Bu dükkana artık haraç koyuyoruz. Tamam kardeş. Şşt, paramızı verin lan. Yeter lan. Vallahi bak baskın yapacağım şimdi köye. Göreceğiniz. Zaten iki tane korumanız ölmüş daha demin. İyi oldu size. <laughs> Abime söylerim lan. Akıllı olun lan. Döverim lan sizi.
Şunun tipe bak. Yürü git lan. Dövsene şunu. Döv döv. Döv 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 döv. Dayak at dayak at dayak at. Şuna bak. Edepsiz. La oğlum bana vuruyor. Bana odaklandı. Bana odaklandı. Şunu döv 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 döv. Döv döv. Yumrukla yumrukla. Helal. Tavuk çocuk. La isme bak lan. Tavuk gibi korkup gidersin. Öp yeni öp. Hadi bakalım. Öp. Hadi bakalım. Yürü bakalım. Yürü hadi. Tipe bak.
Göreceğiniz lan oğlum, geleceğiz lan, bekleyin lan.
He he gelirsin. Anca gidersin anca gelirsin. Döv balon kafanı birazcık daha döv. Sürün solucan diyor arkadaşlar. Hak ediyor gerçekten ya. Gelmiş bizden haraç istiyor ya. Tipsine bak ya, artistlik yapıyor bir de. Arkadaşlar gerçekten ya tam dayaklık. Anam 14 elmas. Para gelmemiş ki hiç. Su alacağım geleceğim diyor. Arkadaşlar birazcık indirim yapalım şöyle. İki tanesi 14 olsun bari. Vallahi var ya. Ben bunu bırakamıyorum. He bir tane varmış elimde. Tam iki taneye satıyorduk ya arkadaşlar. Bir anda karıştı ya. Bir tane satıyor zannettim. Ekmek satılmamış hiç ya. Köyün başına gelmeyen kalmıyor ki. Bir köylüler kaçırılıyor. Yok bir şey oluyor böyle. Çalışıyor mu bu? Niye çalış? Tamam çalışmaya başladı. Bunları bırakalım. Ekmeklerimiz 300 46 tane pişmiş arkadaşlar. Şöyle stoklarımızı bir ekleyelim. Niye eklenmiyor bu? Lan bozuldu balon kafa. Ne bileyim, ekmek ekleyemiyorum. Ekmek ekleyemiyorum. Bir dakika. Tekrardan aldım. Ekmek, ekmek. Lan iki tane ekmek var. Acaba birisi taze değil o yüzden mi ya? Dur bakalım bir. Ha şimdi ekleniyor. Ya ekmeğin tazesi şeyi mi olur ya? Ne ekmek ekmektir arkadaşlar. Vallahi var ya. Aha. Ingustritörü. Ingustritörü. Ingustritörü ne lan? Birisi konuşuyor. Bir dakika. La birisi konuşuyor. Bir yerden ses geliyor balon kafa. La köye baskın mı yaptınız yoksa? Yine mi ya? Aha.
Bana bak lan. Benim kardeşime hayırdır siz artistlik yapmışsınız. Gel lan buraya.
Yok yok. Yok yok, biz yapmadık. Biz yapmadık beyefendi. Yanlış anlaşılma olabilir. Şeylerin köyü. Cemil abilerin köyü orası.
Yalan söylüyor.
Yok yok, yalan söylemiyorum. Yalan söylemiyorum. Balon kafa. Çok sinirlenmişler. Ateş edeceğiz, yaklaşmayın.
Etmezseniz adam değilsiniz lan. Edin lan.
Al lan, sen bunu istedin. Al al. Ölüyorum. Balon kafa yardım et. Yardım et. Havaya uçurdu beni. Aa, zırhım yokmuş. Dur dur, uçuyorum uçuyorum. Bir dakika. Bir dakika, zırhımı giydim arkadaşlar. Vallahi var ya, bir tane patlattı. Tek attı. Ters maske kör oldum. Eyvah. Eyvah, kendimi kaldırma zamanı arkadaşlar. Şuradan bir destek alıp kaldırayım kendimi. Tamam tamam, sakin ol. Sakin ol. Bir tane değişik değişik yaratık spawn etti. Balon kafa şimdi bunlar. Aha. Buna bak. Öl bakalım. Patlama patlama be. Arkadaşlar vallahi çok şeyler ya. Gel bakalım sen buraya. Sen bir bayıl bakalım. Öleceksiniz. Öleceksiniz. Bu köye girenin çıkışı olmaz. Arkadaşlar. <gasps>
Ulan arabayı niye kırdırıyor lan sen nasıl güvenlik görevlisisin?
Pardon abi, pardon, yanlış oldu, yanlış oldu ya. Baksanıza arkadaşlar. Ya bir şey değil mi? Bana daha da güçlü zırhlar lazım. Çünkü bu yaratıklar benim canımı okuyor arkadaşlar. Bakın canı da gitmiyor. Ters maske gibi patladı. Patlıyor patlıyor. Balon kafa dikkat et. Vallahi var ya, atom bombası gibi patlıyor. La deli misin sen? Bak seni var ya mahvedeceğiz. Sen gel gel. Sen de gel. Mermim bitti. Allah! Baksanıza ordu çağırdı. Ordu çağırdı. Şunlara bakın. Kendini kopyaladı sanki. Diğer silahım nerede? Aha bu daha da güçlü. Gel bakalım sen buraya. Ta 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 ta. Yok arkadaşlar, burada hiçbir şey olmadı. Yine öleceğiz. Öleceğiz. Arkanda arkanda. Öldürüyorum. Baksanıza canı bir anda <gasps> Hulk gibi zıplıyor, sonrasında tekrardan zıplıyor. İpe bak. Düşenlerden patladı. Baksana ganimetimize bile göz dikiyor arkadaşlar. Canım yükselmedi, gördünüz mü? Bakın canım yükselmiyor. Canavar varken canım yükselmiyor. Bayağı değişik. O ne? Bakayım. Vay. Aa! Kafama vurdun. Aa, bir tane daha geldi. Lan niye kullandın? Adamı çağırdılar. Oha tek attı. Ya canım azdı. Canım azdı. Neredeler? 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 Arkadaşlar vallahi var ya. Ne tarafa gittiler yine? Bakalım yine dükkanın oradalar mı? Aha. Şimdi bana bak birader. Akıllı durun.
Patron yardım et. Aa!
Bak ya yardım et diyor. Kocamansın lan. Adamlar yarın kadar senin. Yardım et diyorsun ya. Şunu bir öldürelim arkadaşlar. Baksanıza. <gasps> Anam bizim koruma gitti. Dağ gibi adam gitti. Ulan siz var ya. Hayvan yemediniz mi şimdi? Gel gel. Gel gel. Uzaklaş. Uzaklaş. Ne gitti? Bir dakika telsizim hemen cebimden çıkart. Bizim koruma var ya balon kafa. Öldü öldü. Patlamada öldü. Patlamada. Vallahi var ya bomba gibi şey oldu burada ya. Ne güzel işte hop ediyor. Baksana ya. Gel bakalım buraya. Baksana dinamit gibi patlıyor. Yaratıklar böyle yaratık mı olur ya? Ölün bakalım. Baksanıza ölmüyor da.
Öl bakalım. Yok yok. Bize daha da güçlü silah lazım arkadaşlar. Bunlar yani ölmüyor. Bakın. Bu kaç hasar? 11 hasar. 6.5. Evet, benim silahlarım da birazcık dandikmiş arkadaşlar. Gel bakalım sen. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar, tek atıyormuş. Balon kafa acil yardım. Acil yardım. Şeyin üzerindeyim. Teknoloji Fikret'in binasının üzerindeyim. Tamam, anlaşıldı. Noob telsiz yapmıştı ismini, bak ismini de değiştiremedim. Hareket etme. Tamam, etmiyorum, tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle yine patlayacak kesin bu ama olsun. Şöyle. Bak işte bak, zıplayıp hileli. Hileli. Ters maske yine balon kafayı. Ters maske yine balon kafaya. Acil durum, aşağı düştü. Yine bayıldım. Aşağı düşmedim. Tamam. <laughs> Yeter ya, bayılmıyor. Sanki keyfimizden bayılıyoruz. Şuna bak, adam zıplayıp kendini patlatıyor. Patlangaç mısın nesin ya? Gel buraya. Hadi buraya da gel o zaman. Ne yapacaksın? Baksanıza. Ya çok güçlüler arkadaşlar ya. Bu zırhı çıkartıp tekrardan taksam yine hiçbir işe yaramadı. 10 tane kalbi nasıl alıyordum ben ya? Bir dakika, şöyle çıkartacağız. Ateş edelim. <gasps> Balon kafa bayıldı. Vallahi bayıldı. Dur dur, kurtaracağım seni. Kurtaracağım seni. Aha, kendi adamını da öldürdü. Arkadaşlar şunlara bakın. Aha, çıkanlara bakın. Hop. <gasps> Tuzakmış. Eyvah. Dur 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 dur. Kendimi kaldıracağım. Kendimi kaldıracağım. Aha, kaldırdım vallahi. Arkadaşlar kanadım bile kırıldı. Tuzakmış balon kafa ya. Patladı vallahi. Çabuk uzaklaş, tamam mı? Uzaklaş. Sürün birazcık, sürün. Geliyor. Geliyor. Çabuk uzaklaş. Kaç. Kaçman lazım. Kaçman lazım. Ateş. Öl ulan artık. Aha, ganimetleri al. Ganimetleri al. Al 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 al. Arkadaşlar neymiş ya bu? Al kullan bunu. Bakayım. Anam. Uuu, özel yüzük. Öleceksiniz. Hepinizden kurtulacağız. Aha, öldürdüm valla. Şuna bakın, ateş ediyor. Elinde sapan mı var? Ne var? Bir şey var elinde ya. Vallahi arkadaşlar ya. Minigun'a geçeceğim şimdi. Gel bakalım sen. Ne oldu? Aha, heykelini de düşürdüm. Yine mi patladı? Dur bakalım, dur dur. Bunların var ya, canını okuyacağız. Canını okuyacağız. Dur balon kafa, halledeceğiz. 13'ün oradalar. 13'ün oradalar. Senin yüzünden öldüm diyor. Ya ben ne yaptım şimdi? Ben ne yaptım? Şöyle bakalım. Çatıya çık. Çatıya çık. Çabuk. Çatıya çık, ben halledeceğim. Öl ulan artık. Anam yine çıkarttı bak. Bir yerde alarm çalıyor. Alarm çalıyor. Gelin bakalım. Tüf tüf diye borudan bir şeyler atıyorsunuz zaten. Gel vur lan. Oo, fazla vuruyor. Vallahi gerçekten fazla vuruyor arkadaşlar. Şöyle şu ganimetleri de alalım. Geldim geldim, bekle bekle. Bekle, şu veledin kafamıza açtığı belaya bakın arkadaşlar ya. Hala ötüyor bu da, bir dur be. Bakalım bakalım, burada yine yaramazlık yapanlar var. Ne haber lan? Oha, lan ne yapıyorsun lan? Anlatıyorsun ya, bir şeyler dedi ama. Neyse arkadaşlar, kör etmeye mi çalıştı beni bilmiyorum. Nerede diğeri? Tamam, bu da öldü. Başka bir tane daha var, bir tane daha var. Neredesin neredesin çabuk, diğeri nerede? Diğeri kaçak var bir tane daha. Nen var, tamam, kaçak var, kaçak nerede? Saklanıyor bir yerde. Arama kurtarma ekipleri devrede. Arama kurtarma ekipleri devrede, bakalım. Merhabalar. Oniçen abi, burada şeyi gördün mü? Bir tane yaratık var.
Bilmiyor Oniçen ben. Nerede bilmiyor. Camı kırıyor da Oniçen.
Tamam tamam, kırmadı işte, kırmadı. Dur bir dakika. Bir yerde var ya saklanıyor kesin. Korkak kaçtı kesin, kaçtı. Kaçmaya çalışıyor kesin. Ne bileyim bir yerde bir yerde saklanmış arkadaşlar. Baksanıza, buranın içine mi girdi acaba? Yo. Tez gelen balon kafaya karşımda duruyor hedef. Köyün etrafında yapmamalıyız. Uzaklaştıralım birazcık. Buldum buldum, ben de buldum. Sakın ateş etme. Ateş etme, köylülere zarar verebilir, tamam. Necmi'nin yanında, evet evet görüyorum. Ateş etme, köylülere zarar verebilir, yapma.
Aa! Aa! Yine al. Aa!
Ya bak sen bayıldın bak. <laughs> Baksanıza ya. Ya tam var ya. Tam var ya dayaklıksın. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Bana vurma abi. Bana vurma. Bana vurma. Kaç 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 çabuk. Keşke Necmi bayılsaydı diyor. Gel bakalım sen buraya. Patlayacak patlayacak. Ne oldu? Öğrendik bütün numaralarını. Patlayacak patlayacak. Uzaklaşın. Gel bakalım. Yine patlayacak. Öl bakalım. Bir tane daha. Öleceğim. Allah çok sinirlendi. Çok sinirlendi. Aha bayılttık valla. Ganimetlere de çökelim. Oh var mı? Oo şundan iki tane heykel çıkarttım. Bunları satarız valla arkadaşlar. Ninja'ya benziyor. Şuna bakın bayağı değişik. Of ya bitti sonunda diyor. Arkadaşlar gerçekten inanılmaz değişik şeyler yaptık. Vallahi var ya iyi ki silahlarımız güçlü. Biz bunları kesinlikle öldüremezdik. Bize daha güçlü silah lazım ya. Dur Şirine'ye göndereyim ya şunları diyor. Arkadaşlar baksanıza. Yüzüğü aldığı gibi Şirine'ye doğru götürüyor. Ben bir zehirlendim arkadaşlar. Niye böyle oldu? Zehir geldi de. Oh lan senin ne işin var burada? Gel bakalım içeri. Alo Şirine, sizin oraya hangi kargo geliyor diyor. Arkadaşlar bir tane penguenimizi kaçırmıştı o çocuk. Onu da bulacağız valla. Bir sonraki günde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. İnanılmaz değişik ya. Mantar Ekspres mi? Ha Mantar Ekspres de gönderiyor bir de. Ne ben bunu nasıl temizleyeceğim ya? Bunu da öldüreyim bari. Hediyem var sana diyor. Bütün yüzükleri verecek arkadaşlar. Ben gideyim bir süt içeyim. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Balon kafaya abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve de bay bay.